Merhaba güzel çocuklarım. Ben Melek Öğretmen. Çok güzel bir matematik etkinliği ile karşınızdayım. Bakın bunu sizler için hazırladım. Evet, toplama işlemi. Siz çok seversiniz biliyorum ben. Ben bir kağıdın üzerine böyle sizler için işlemler hazırladım. Ve karton bardaklarımın üzerine de birden 20'ye kadar rakamlarımı yazdım. Evinizde eğer karton bardak yoksa sizler de küçük bir daire keserek üzerine rakamları yazarak kullanabilirsiniz çocuklar. Bunun için ailenizden yardım alabilirsiniz. Evet, şimdi sizlerle birkaç işlemi birlikte yapmak istiyorum ben. Öncelikle bir tane işlem seçiyorum. Evet, şu işlemi seçtim. 4 artı 6. İster parmaklarınızı kullanabilirsiniz okulda olduğu gibi. İsterseniz evde kuru baklagillerden nohut, kuru fasulye gibi sayılabilir tanede olan yiyecekleri kullanabilirsiniz. Boncuk varsa boncuk kullanabilirsiniz. Sayılabilecek ama parmaklarınızı biliyorum kullanmayı çok seviyorsunuz. Onun için kullanabilirsiniz. 4 artı 6. 4 artı 6'nın sonucunu hemen işlemimin üzerine bırakıyorum. Sonra birkaç işleme daha geçmek istiyorum. Evet, şöyle büyük bir rakamlı olsun. Bu işlemi seçiyorum. 10 artı 6. Eğer buna da büyük rakamlara parmaklarınız yetmezse tabii ki yetmeyecek. Bunun için de ailenizden destek alabilirsiniz. Annenizin veya babanızın parmaklarını da kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, bu işlemin sonucunu da buraya bırakıyorum. Evet, son olarak bir tane daha seçmek istiyorum. 5 artı 7. Buna da benim parmaklarım yetmeyecek. Sizlerin de yetmeyecek. Bunun için annenizin parmaklarını kullanabilirsiniz. Ve bunun sonucunu da hemen alıp bırakıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. En kısa zamanda bu etkinliği sizlerden bekliyorum. Sizi çok ama çok seviyorum.